Merhaba arkadaşlar, Tuğra Mert'in kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün Tuğra Mert size oyuncaklarını tanıtacak. Tuğra, sen de merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar.
Tuğra, bugün bize neler tanıtacaksın? Buraya galiba oyuncaklarını dizmişsin.
Evet.
Şöyle görüyoruz. Tuğra, bunları bize tanıtır mısın?
Evet.
Var mı daha oyuncağın orada? Tamam.
Bu da bunun ismini de şey koymuştum.
Tamam, hadi bize tanıt bakalım bunları.
Bunun ismi dolap daha çok hızlısı yapar.
Dolapta hızlı giden araba.
Evet.
Tamam, onun ismi dolapta hızlı giden araba.
Şöyle gidiyor.
Öyle mi gidiyor?
Evet.
Bakalım. Tamam. Diğeri?
Şimdi bu da bunun ismi de Kaan Adam.
Kaan Adam.
Bu da buradan gelip insanları kurtarıyor.
O da insanları kurtarıyor. Tamam. Diğeri?
Bu da her şeyi gidip araba hızlısından ismi daha güzeldir.
Araba hızlısından ismi. Evet.
Ama ismi daha güzel, söyleyeyim ismi.
Söyle.
İsmi arabalardan yarışan arabalara devirir, o kazanır.
Tamam, peki.
Şunları yaptık ya.
Onları söyledin, evet.
Evet, şunları şöyle koyacağım.
Öyle çevir, tamam.
Bunu da yaptık ya.
Tamam.
Burada. Bu da giden uçak araba. Bu da uçak araba.
O da uçak araba.
Bunlar bu uçak düşman uçak arabaları gelince onlara vuruyor.
Tamam, peki.
Bu oldu. Şimdi bu da daha çok hızlı giden böyle yapıyor.
Tamam. Tuğra, senden bir şey rica edeceğim.
Ne?
Şu şeyi kapatır mısın?
Ne?
Sepetini ağzına, onun için sepetini gibi şeyleri içine koyup kapatır mısın onun ağzını? Yerdekini de kaldır. Yerdekini de kaldır. Kapat ağzını da yavrum.
Tamam.
Öyle kötü gözükmesin. Tamam. Kapat şimdi ağzını. Gel buraya. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Şimdi bunu tanıt bakalım. Bu nedir?
Bu köpek şöyle gidip insanlara vuruyor.
Sen bu köpeği seviyorsun galiba.
Evet.
İsmi ne bu köpeğin?
Şeydi. Dolap yapan.
Dolap yapan köpek.
O değildi.
Neydi?
Sepet yıkayan adam.
Sepet yıkayan adam.
Evet.
Sen köpeğini seviyorsun galiba.
Evet.
Evet.
Şimdi bu da şöyle güzelce dönüşebiliyor.
Ha, güzelce dönüşebiliyor.
Şu, eskisinden şöyle dönüşebiliyordur.
Ha, robot araba çünkü.
Şöyle bu da şöyle dönüşüyor, de şöyle.
Ha, robot araba belli ki.
Bu da böyle, de şöyle.
Tamam.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Bunlar bitti.
Bunlar bitti. Başka bize ne anlatacaksın?
Köpek
Aa, daha oyuncakların bitmedi demek ki.
O zaman yeniden başlayacağız.
Tamam ama şimdi olmaz. Yeniden başlamak olmaz. Şimdi bize hayır diye. Şimdi bir dakika beni bir dinle. Beni bir dinle.
Ne?
Beni bir dinle. Şimdi bu oyuncakları tanıttın. Tanıtmadığın oyuncaklardan ne kaldı? Bu kaldı. Şimdi bize bunu tanıt.
Ama hepsi güzel.
Şimdi bize bunu da tanıt. Bunu da tanıt.
Bu sefer isimlerini değiştirdim.
İsimlerini değiştirdin.
Evet. Şimdi geri soracağım isimlerini.
Tamam. Kardeşine de kapıyı aç. Kardeşin de geldi. Aç kapıyı kardeşine. Gel şura.
Ama senin motor öyle.
Kapat. Gelsin o da gelsin. Kapat kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Merhaba Selin. Hoş geldin. Selin, senin neyin oluyor?
Arkadaşlar. Kardeşim.
Selin, Tuğra Mert'in kardeşi. Şimdi
Şimdi merhaba arkadaşlar.
evet, Tuğra oyuncakların isimlerini değiştirdi. Size tekrardan yenisini gösterecek. Yeni isimlerini söyleyecek. Evet.
Evet.
Hadi yeni isimlerini söyle, videoyu kapatalım ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Bu kadarlık yeter ilk günden.
Sonra da YouTube'u yapacağız.
Tamam, YouTube'a da ekleyeceğim sonradan.
Ama şu robotu da ver de robot da olsun.
<laughs> Tamam, robotunu da verelim. Bir saniye bekle. Hangisi, bu mu?
Yok o değil robot.
Şu mu?
O ayakta durmuyor, bu duruyor.
Tamam peki hadi. Ah, Selin de istiyor. Al bakalım Selin, sen de bunu al.
Abla. Şimdi
Evet hadi. Tamam otur şimdi, otur şimdi, abi video çekiyor. Evet.
bu da yatak yapıyor.
Tamam.
Burada. Bu köpek her şeyi şöyle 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 yemiyor.
Evet. Yemek yiyor, evet.
Bu da oldu. Şimdi bu da uçak adam bir sürü bombalar atıyor ama ismi de kağıttan sandalye yapan adam.
Tamam, onu da çevir.
Sonra bunu şunu.
Ver ver bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Atma bir yere, bana ver. Ben atarım. Ver onu bana. Tamam hadi bakalım.
Şimdi robottan başlayacağım. Şimdi şunu şöyle yapıyor.
Evet.
Bir de yumruk atıyor.
Tamam.
Bu da tamam. Senin al oyuncağını.
Selin al sen de oyuncağını yavrum.
Bu da polis arabası şöyle zıplayıp insanlara şöyle geliyor.
Tamam.
O polis arabanın ismini sormadım. Söyleyeyim mi?
Hadi öbürlerini de hadi bakalım. Video. Tamam hadi yeter ama bak bunları şey yaptın hadi.
Bunun ismi de Kaan şöyle gidiyor. Bu ismi Kaan'dı.
Tamam tamam, onu da koydun. Tamam.
Şimdi şöyle giden araba, hızlı giden araba düşüp hiç de arabası kırılmıyormuş.
Tamam onu da koy. Evet.
Öyle bir zıpladı ki. Şimdi kepçeden başlayalım.
Kepçeni de tanıttıktan sonra kapatalım videoyu, tamam mı?
Yok.
Diğerlerini tanıtmıştın ama.
Yok bunlar da.
Hadi o zaman onları da tanıt. Tamam hadi tanıt o zaman, seni bekliyorum.
Bu kepçe şöyle gidiyor.
Evet.
Sonra böyle zıplayıp insanlara şöyle çıkıp aşağı atar.
Tamam, evet. Tamam, daha yeter. Çıkma oraya, tamam. Koy onu da. Hadi. Sonra kapanış şeyi yapacağız. Hadi kardeşine birlikte.
Kafamı vurdum.
Hadi bir şey olmaz. Evet hadi.
Şöyle hızlı giden iki araba gidiyor, çarpıyor kaz.
O zaman onları da koy.
Kaza yapıyor.
Tamam, onları da koy. O ikisini de koy. Şimdi bu ikisi kaldı.
İkisi
Bu ikisi kaldı.
kaza yapıyorlar. Şöyle.
Kaza yapmasınlar. Düzgün olsun. Evet.
Baba ben.
Sen dur bakalım. Sen dur. Sen abiyi çekiyoruz şimdi. Sen dur. Seni de çekeceğiz. Onu da koy bakalım. Onu da tanıttın. En son kaldı. Neydi bunun ismi? Çipi Çipi miydi?
Çipi çipi GTA'da.
Aa, hadi koy bunu da.
Hani şey var ya, çapa çapa.
Tamam.
İşte çipi çipi o.
Tamam, bunu da koyduk. Bunu da tanıttıktan sonra.
Tabii bunun ismini şeyde.
Tamam. Hadi onu da koy şimdi. Şimdi el sallayalım hadi. Onu da koy, hadi el sallayalım.
Bunun ismi tavşan köpek.
Tavşan köpek. Selin sen de abinin yanına geç.
Benim oyunu
Selin. Selin sen de abinin yanına geç. Selin sen de abinin yanına geç.
daha arabam var.
Geç yeter. Şimdi bugünlük yeter. Tamam.
Dur şu arabayı tanıtayım.
Yine video çekeriz. Tamam ama yeter. O kırık araban.
Yok yapalım ama. Bunun ismi de
Tamam. Selin. Abinin yanına geç.
şöyle koluma takıp savaşıyorum.
Abinin yanına geç. Abinin yanına geç.
Şunu da koluma takıp böyle yapıyorum.
Tamam. Hadi abinin yanına geç. Tamam. Selin gelmiyor. O zaman sen geç. El salla. Bay bay yap. Bugünkü videomuz yeter. Tamam mı?
Şimdi
Yarın yeni video çekeceğiz. Yarın yeni video atacağız. Tamam mı?
evet.
Geç. <laughs> Sen kameraya ben seni çekiyorum. Senin buraya bakmana gerek yok. Tamam mı? Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Görüşmek üzere.
Şimdi size çok güzel müzik yapayım bir de.
Müziği yarın yaparsın. Şimdi bu video yeter. Tamam mı? Yarın da dans.
Dur, dur, daha çok güzel yapacağım.
Bak beni dinle.
Bak şimdi yapacağım.
O zaman bak. Bu videoyu bitirelim. Bir dakika beni dinle. Bu videoyu bitirelim.
Bak şunu.
Bak beni bir dinle.
Hani odun topluyordu ya onu.
<laughs> Tamam, bu videoyu bitirelim. Yeni video çekelim. O videoda da dans yap. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşmek üzere o zaman. Bay bay yap. Bay bay.
Bay bay. Ama şimdi.